Bir önceki videoda bu fonksiyonu değerlendirmeye başlamıştık. Bu doğrusal olmayan bir fonksiyondu ve bunu uzayda x, y noktalarını alıp x artı sinüs y ve y artı sinüs x noktalarına taşıyan bir dönüşüm olarak düşünüyor idik. Buna ek olarak belirli bir noktanın hareketini daha da yakından incelemiştik. Yakınlaştığımız nokta, şuraya da not edeyim, eksi 2,1 noktasıydı. Evet, eksi 2,1. Buraya daha sık çizgiler eklemiştik ve böylece dönüşümün bu nokta etrafındaki noktaları nasıl değiştirdiğini de görme şansımız olmuştu. Buradaki kutucuk ise bahsi geçen nokta ve çevresindeki bölgenin yakın görüntüsüydü. Fonksiyon bir dönüşüm olarak göze karmaşık olarak görünse de bu nokta etrafında doğrusal bir fonksiyona benzediği sonucuna ulaşmıştık. Yerel doğrusaldı ve bu videoda size bunun hangi doğrusal fonksiyona benzediğini verecek matristen bahsetmek istiyorum. Bu 2'ye 2 bir matris olacak. Evet, kendimize bolca yer bırakalım. 2'ye 2 bir matris demiştim. Matrisin ne olduğunu bulmak için dönüşüm öncesi olduğumuz yere gelelim ve sağa doğru çok küçük bir adım attığımızda ne olacağına bakalım. Bunu kısmi x olarak not ediyorum. Evet, x yönünde çok ama çok küçük bir adım. Bu dönüşümden sonra ise çıktı uzayında küçük bir adım haline gelecek, öyle değil mi? Size başlangıçtaki küçük adımın neye dönüştüğünü de çizmek istiyorum. Artık sadece x yönünde değil, hatta bir sağ ve bir de aşağı yönlü bileşeni olduğunu söyleyebiliriz. Bunu düzgün bir biçimde gösterebilmek için fonksiyonu vektör değerli bir çıktıyla yazmak yerine bunu iki ayrı skaler değerli fonksiyon olarak ele alacağım. Evet, bunun skaler değerli fonksiyonlara yani f1 x, y, bu x artı sinüs y fonksiyonu ve f2 x, y'ye eşit olduğunu düşüneceğiz. Anlaştık mı? Bu başından beri bizimle olan fonksiyonlardı, sadece isim verdim. Bu vektöre baktığımızda girdi uzayında x yönünde küçük bir dx adımı atmanın sonucu olarak çıktı uzayında iki boyutlu bir hareket elde ediyoruz, öyle değil mi? Bu hareketin x bileşeni çizmemi isterseniz ve bu hareketin x bileşeni nedir derseniz, bu f1'deki yani çıktının x bileşenindeki kısmi bir değişimdir ve kısmi f1'i küçük adımın boyutuna yani dx'e bölersek normal boyutlu bir vektör elde ederiz. Bu artık çok küçük bir adım değildir, daha sabittir ve yakınlaştıkça da küçülmez. Benzer şekilde y yönündeki değişimi düşündüğümüzde de dx'in sonucu olarak y yönünde elde ettiğimiz değişimden bahsederiz. Sağa doğru attığımız bu küçük adımın sonucu olarak elde ettiğimiz y yönündeki değişim de f2'deki kısmi değişimdir. Çıktının y bileşeni demem lazım çünkü burada x yönündeki kısmi değişimin çıktı uzayında yol açtığı değişime bakıyoruz. Bunun yine çok küçük bir değere bölme olduğunu düşüneceğiz. Kısmi f2 gerçekten de çok küçük bir adım.
Ama bunu kendisine sebep olan küçük adımın boyutuna böldüğümüzde bir sayı elde ederiz. Daha yakından incelediğimizde küçülmemesinin sebebi de budur. Evet, x yönünde küçük bir adım attığımızda olan biten bundan ibaret. Buna ek olarak y yönünde küçük bir adımı da ele alabiliriz, öyle değil mi? Yukarıya doğru çok küçük bir adım attığımızda dönüşüm sonrası durum ne olur? Şu an çizdiğim vektörden bahsediyorum ama bunun hem sağ hem de yukarı yönlü bir bileşeni olduğunu siz de görüyor olmalısınız. Bileşenlerini matrisin ikinci sütunu olarak yazacağım. Neden diyecek olursanız, doğrusal bir dönüşümü bir matris olarak ifade ettiğimizde, birinci sütunun birinci taban vektörünün vardığı yeri, ikinci sütunun da ikinci taban vektörünün vardığı yeri verdiğini hatırlıyorsunuz değil mi? Ne demek istediğimi anlamadıysanız isterseniz bundan önceki ya da doğrusal cebir bölümündeki videoları izleyebilirsiniz. Bu vektörün koordinatlarını bulmak için az önce yaptığımızın aynısını yapacağız. Öncelikle x yönündeki bu değişim, yani bu vektörün x bileşeni bize f1'deki yani çıktının x bileşenindeki kısmi değişimi verir, öyle değil mi? Burası çıktı uzayı ve söz konusu olanlar f1 ve f2 fonksiyonları. Burada önemli olan da y yönündeki değişimin yol açtığı değişim. Y yönündeki küçük bir adımın f1'de yarattığı değişim bölü adımın boyutu. Buradaki çıktının y bileşeni ise girdi uzayındaki yukarı yönlü adımın çıktı uzayında sebep olduğu adımın y bileşeni ve bu da f2 yani çıktının ikinci bileşenindeki değişim bölü dy'dir. Tüm bunların başlangıç noktasıyla yakından ilişkili olduğunu da söylemek istiyorum. Eksi 2,1 noktasıyla başlamıştık ve buradaki kısmi türevlerin her biri aslında fonksiyonu eksi 2,1 noktasında değerlendirmek anlamına gelir. Bunları eksi 2,1'de değerlendirdiğimizde de birer sayı elde ederiz. Bu sayede de yakınlaştığımızda bunun neye benzediğini gösteren 2'ye 2 bir matris elde etmiş oluruz. Kısmi türevlerle dolu bu matrisin de özel bir adı vardır. Evet, doğru. Bu matrisin adı Jacobian matrisidir. Kısaca Jacobian dendiğini de duyabilirsiniz. İçerisinde tüm kısmi diferansiyel bilgisini taşıyor, öyle değil mi? Çıktının bileşenlerini ve olası girdileri hesaba katıyor ve bize kısmi türevlerin sonucunu veriyor. Umarım bunun kısmi türevlerin ne olduğunu vermenin ötesinde bir şey olduğunu da görüyorsunuzdur. Bunun bu şekilde düzenlenmiş olmasının bir sebebi var ve her şey aslında yerel doğrusallıkla bağlantılı. Jacobian matrisinin belirli bir noktaya yaklaştığımızda bize dönüşümün neye benzediğini vereceğini özümsediğinizde her şey yerli yerine oturacak. Peki, bundan sonraki videoda bir hesaplama yapıp size bunun nasıl bulunduğunu ve bulduğumuz sonucun gördüğümüzle nasıl bağdaştığını da göstereceğim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.